Bugün Plat'tan Immortal serimizin 3. videosunu çekiyorum. En son Diamond 2'de bıraktık. Ben Diamond 3'e çıktım. O da şöyle, şu maçları bilerek şey yapmadım. Toksikler falan vardı. Özellikle şu maçta. Jett zaten trollemeye başladı. Hani zevkli maçlar değildi. Zaten artı 19 KP iadesi aldım. Bir maçtan, hangi maç bilmiyorum. Karşıma hileci denk gelmiş. Reportladım biridir yüksek ihtimalle. Direkt maça başlıyorum.
Dolduruyorum.
Burası. İyi bilirdik. Heh, böyle iyi oldu. Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya. Şu şuraya.
A var seriye.
Kafes tetiklendi.
Döndüm ben.
Buldum. Yakaladım.
Lovladım ya. İki kişi low amına koyayım ölmedi.
CT de gelir. Pazar da gelir.
Ultim hazır.
Sayda geçtiler.
Bir düşman kaldı.
Mitte mitte bu.
İndirdim.
Adam mitteki öldü. Main'de.
Bekle, beraber oynayalım ya. TP attı bir yere.
Geçti. Gel kuruyor.
Bekle bekle, sağlı solda.
Spike yerleştirildi.
Desinler. Ok atacağım.
Giriyorlar. Smoke var mı?
Kafes tetiklendi.
Canavar geliyor. Buldum.
Buldum.
Yenildi.
Tuzağımı buldular.
Orada kal.
Elektrik. Under oynadı.
Phoenix dikkat et.
Sorun çözüldü.
Chamber middeydi.
Dolduruyorum. Uç bakalım.
Zorbanın işi daha bit.
Görüldüler.
Yazık.
Kanka.
Gösterme, Evan geldi, gösterme. Sakın gösterme. Pus orada amına koyayım. Yakın var.
Birini dikmem lazım.
Burası.
Bak yukarıda, önümde.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de Evan. Diğeri de Evan. Short yani. Helal.
İleriyi tarıyorum.
Site var.
Buraya bakıyorum.
Drone gönderiliyor.
Backside var.
Smoke içi, smoke içi.
Hadi biraz hareket.
Can var mı?
Şey çıktı, smoke çıktı, short çıktı.
İlk maçı winledik. Gördüğünüz gibi 15 KP verdi. Çok az vermeye başladı. Çünkü platlar falan geliyor. Daha fazla gelmesi lazım artık. Gördüğünüz üzere maçın özeti böyle.
Kamera devre dışı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şifacı.
Spike ortada düştü.
Bakalım herkes neredeymiş?
Kanka smoke yok mu?
Sis atıyorum.
Acıdı mı? <laughs>
Spike. Gizlice bakmak yok.
Uğurlar olsun.
Beklesene.
Silemiyor.
Waylay City'de yarı can.
Main geç, main geç, biriniz main geç.
Tam kafadan. Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
4 mid kanka amına.
Alınmaca yok.
A'ya çok verdi. Helal.
Ayakta kalan son
Helal lan.
Helal lan sana.
oyuncu.
Bakalım herkes nerede? Görmeyi bileceksin.
Helal lan Cypher. Çok iyisin.
Kafes tetiklendi.
Spike B'de düştü.
Pazar var, pazar var.
İkisi de pazar.
Spike B'de.
Gösterme aga. Beraber oynayalım.
Pazarın içinde mi ikisi de?
Cypher dink, Cypher 1 HP.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
City City City.
City hızlı, City.
Tamam bekle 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 bekle.
Cross'um ya.
Helal lan sana.
Son bölüm.
Flash'la vuralım da bu.
A düştü.
Yazık.
Cypher burada bu arada. Girmesene Sky, girme girme girme.
Elbow olabilir Clove.
Beklemem lazım.
Zar zor da olsa maçı kazandık. 18 KP aldık. Yücelikler gelmeye başladı. Gördüğünüz üzere. Büyük ihtimal bu adam biraz smurf'tü yani. Bu adam zaten Sky hiç şey yapmadı. Bana mid tut dedi Cypher'la. Mid'e geçtim. Adam mid'den koşup ölmeye başladı. Sonra zaten kendi kafasına göre takıldı. Zar zor da olsa kazandık. 18 KP'yi aldık. Kaldı 43 KP. Yüceliğe doğru adım adım gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Göze geldin.
Bir can. Headshot'ta.
Buldum.
AB'ye giriyor.
Yakaladım. Kafes tetiklendi.
Ne görecekler ki? Spike.
55'te Vice.
Hoşça kal.
Spike yerleştirildi.
Elveda. 5'te 3.
Bir düşman kaldı.
Enti.
Bir düşman kaldı.
Geldi teleport attı.
Ya Klo beni blokladın oğlum orada iki saat.
A'da düşman var.
Üçüncü maçı kaybettim. Gördüğünüz üzere eksi 20 yedim bir de, şaka gibi. Yani takıma baksanıza yani. Bir şey demek istiyorum. 8, 7, 9, 13. Zaten adamlar kopardı yani oyunu normal olarak. Bunlar ne site tutabildi ne başka bir şey yapabildi. Gördüğünüz üzere. Bunlar da bana denk geliyor işte. Yani diğer maça geçeyim. Bu maçta lose. Sebebi şu. Bir, ben oynayamadım. Sage toksikledi sadece beni. Geldi slow falan attı bana. Diğer sebep ise bu adamların Jett saldırıda 0 vurdu. Sova 1 vurdu, zaten o pek vuramamış. Reyna 3 vurdu. 9-3 kazanıyorduk sağ savunmadayken. Bir anda ikisi ve Clove da aynı şekilde az vurmuştu. 5-10 bir şey vurmuştu. Bir anda hepsi patladı. Sage de bir o da 10 falan vurdu. Hepsi bir anda patladı, böyle bir şey oldu. Anlamadık bize ne olduğunu.
Kör atayım.
TP attı.
Hayırlı olsun.
TP geldi. Kanka adamlar 4 taymış. 2 T.
Ananı sikeyim, ben bu opi niye vuramıyorum?
Bir de üst.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Bir canlı.
Spike
Bir tane de hamam var. Site biri.
Bakalım herkes neredeymiş?
Ultim var.
İçeride.
Bir düşman kaldı.
Nice. O da long'daydı.
Kafesi tetiklendi.
Sana geldi sen.
Görmeye gideceksin.
Bir düşman kaldı.
De böyle geçti. 14 KP aldık. Çok alamadım. Karşı 5 enter oynadı zaten gördüğünüz üzere böyle. Maçın özeti böyle. Bugünlük bu kadardı. 27 KP'de kaldım. Kaç maç attım bakayım. Galiba 5 maç attım. Ya, yanlış şey değilsem. Yani 5 maç atmışım. O civarda bir şey. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.